Sevdin mi delice seveceksin. Destursuz, kuralsız, niçinsiz, nedensiz. Asla düşlemeyeceksin. Sevdayı hasretsiz, gülü dikensiz. Sevince anadan üryan seveceksin. Su gibi duru, güneş gibi çıplak, kar gibi beyaz, kuş gibi özgür. Zemheri ayazında çiçekleneceksin. Mevsime kafa tutarcasına yar deyince tüm kelimeler şiir olup dökülmeli yüreğinden. Yar deyince içindeki çocuk balonlar sallamalı gökyüzüne. Sevdan gökyüzün olmalı. Denizin çarşafına vurmalı rengi. İlk nefes arasında saklamalısın ya da iki nefes arasında. Kısmet deyip konuştuğun, kader deyip sustuğun, fikrine, zikrine, soluna, sonuna, uykuna, ruhuna, hayaline, sevincine sığmalı örneğin. Şükürle diline, dua ile yüreğine, kör düğümle ruhuna bağlanmalı. Adı yar olmalı, soyadı yar olmalı, yaran olmalı, dermana ne hacet? Merhem dilenmeyeceksin. Sevdin mi delice seveceksin. Uçarı zamansız, mekansız. Azrail'i, eceli, ölümü, cehennemi de seveceksin. Korkusuz, koyusuz. Sevdin mi delice seveceksin.